BS1 Seviye Eymen sunar. Herkese merhaba, ben BS1 Seviye Eymen. Bugün bu kişiyi eleştireceğiz. Dilerseniz geçelim. Bu kişiyi, yani @Çınar'ı eleştirmemin sebebi bu kişinin bize ağır küfürler etmesi ve hesap çalmasıdır. Küfürlerin kanıtı ise bu fotoğraflar. Aslında daha çok kanıt vardı. Fakat o kanıtları kaybettim. Hesap çalma konusunda ise bir tane 4000 abonelik kanalın hesabını çalması. Herhangi bir kanıt açıklayamam fakat o hesabı çaldı ve adını Çınar yaptı. Bu kadar olumsuz şeyi tek başına yapmış olan @Çınar'a cevabım şu. Sen tam bir ana avrat söven bir veledin tekisin. Sen hesap çalıp adını değiştiren panelci bir veletsin. Sen kendini bir bok sanan bir veletsin. Sen Türkiye bayrağı koymak yerine zamanında faşist olmuş bir devletin bayrağını koyup kendini tarihçi diye sanan bir veletsin. Kendini bir şey sanma @Çınar. Son bir şey daha açıklayacağım. Eğer bu @Çınar böyle şeylere devam ederse iki eleştiriyi çekebilirim ve o eleştiri de fazla sayıda küfür argo kullanabilirim ve de son sahnelerdeki küfürlerden rahatsız olanlardan özür dilerim. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Sonraki videolarda görüşürüz.